Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine ve yine Clash Royale oynayacağız. Destemi hafif bir değiştirdim. Bir tane kart değiştirdim. Neyse, fazla uzatmadan videoya geçelim. Başlayalım. Hadi bakalım. Neyse. Evet, biraz garip bir isimdi ama neyse. İskelet ordusu ve şey. Neydi? Şey, Goblin fırçası kullanmayı bıraktım. Kesin doğru oldu çünkü kullanmıyorum. Heh, silah şey. <laughs> Evet, geliyor, geliyor. Assistant to the headmaster. İşte bu be, işte bu. İyi, neyse, boş ver. <laughs> Onun zamanı gitti. Ha, geçti, pardon. Neyse arkadaşlar. Bu sanki kolay gibiydi. Şaka şaka, kolay. Pek kolay değildi. Ama yine de yapacağız. İnşallah güzelce. Bu arenamızı da geçeceğiz. Neyse. Geçeriz inşallah. Evet, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.